Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Anıtkabir'deyiz. Orada Anıtkabir yok, gel. <laughs> Geldik çocuklar.
İşte başardık.
Evet. Anne ne düşünüyorsun? Başardık gelmeyi.
Başardık gelmeyi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında hanımefendi?
Evet. Bayağı uğraştık. Zorlu bir geliş oldu.
Sol soluna.
Bunu siyah giyecektim de yas gibi olmasın diye siyah giymedim yani. Aferin aferin. Evet. Arkadaşlar şimdi Aslanlı Yola geldik. Yani artık en azından aslanları görebiliyoruz. Daha en çok çıkış bitmişti. Artık Aslanlı Yoldayız. Şimdi öyle yürüyoruz. Şevval de küçük boyda yürüyor.
Enine uzamış gözüküyor. Yerleri böyle yapmalarının sebebi e, burada takılıp düşmemek için yere bakıyorsun. Yere baktığında da aslanlara olan saygını göstermiş oluyorsun.
Oha.
Ondan dolayı bunları böyle yapmışlar.
Cidden ben aynı takıldım düşüyordum bu arada. Baksana bayağı derin. Çok bilgi için teşekkür ederiz dostum.
Eyvallah bize. Arkadaşlar Anıtkabir'deki crushlarımızı bulabiliyor muyuz? Lütfen. Bula bulabiliyorsak bulalım.
Ay düşeceğim. Bulacağız bulacağız arkadaşlar. Geldik.
Orayı çek.
Etmek isteyecek. Mahrum etmek isteyecek. Dahili ve harici. Bir gün. Bir gün. İstiklal ve Cumhuriyeti. İstiklal ve Cumhuriyeti. Arap ve Bizans düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı. Ey Türk istikbalinin evladı. İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen. İşte bu ahval ve şerait vazifen. Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Şahsi menfaatlerini, şahsi menfaatlerini müstevlilerin, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, millet, fakr zaruret içinde.
Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in
Askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Çocuklar maalesef Anıtkabir gezimiz bu kadardı.
Bilmem.
Türkiye durmak yaraşmaz. Turumuza devam ediyoruz dostlar. Şimdi Kızılay'a geldik. Aynen şu an Kızılay takılıyoruz. Yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Bebeler buraya gelmiş. Bebelerim günaydın, iyi öğlenler, iyi akşamlar. Sizi seviyorum. <laughs> Biz şimdi dürümleye geldik. Şevval ablamız
Benim önerilerimle.
Tavsiyesiyle.
İnşallah beğenirsiniz.
İnşallah. Adana kebabı kim sevmez? Adana kebap sevmeyen ölsün yani.
Sizden bekliyoruz, tamam mı?
Ne düşünüyorsun?
Bugün nasıl geçti Melisa?
Aç. Anne sen ne düşünüyorsun?
Eve gitmeyi düşünüyorum şu an.
Çok mu yoruldun? Ben de çok yoruldum.
Sıcak. Kaç dakika dedi? Sıcak. Sıcak beni mahvetti mahvetti.
Bebekler şimdi bizim şeyimiz geldi. Şevval çok mutlu. Melisa daha da mutlu. Annem daha da mutlu. Yiyelim bakalım. Şurada hemen
Pek niye almadık biz? Ha? Peki ister misin?
Evet, Şevval sos çok
ya acı biberleri falan.
Ay. Sor.
Allah. Şimdi deneyeceğiz. Biz doyduk. Çok çok doyduk. Görüşürüz artık. Şuna bak.
Üç ay. Üç ay. Üç ay.
Çocuklar gidiyoruz artık. Çok güzelmiş kız şurası. Çocuklar maalesef Anıtkabir gezimiz burada sonlanmak zorunda çünkü bu şeyde içeri girmemiz imkansız. Bayağı bir dinledik. Şimdi de artık dönüş yoluna geri dönmemiz lazım. Sizi seviyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.